Sərsəri bizləm adımız, soqoqlar əbələrimiz, şarab şişələri sərmayanımız, dillə sosiyeta qızı dillər. Sərsəri səfər sə kim sayıramas. Sərsəri ağlarsa kimsə susuramaz. Sərsəri qaybolursa kimsə bulamaz. Dillə sosiyeta qızı dillər, hər kəsə səri olamaz. Mahkumların göz yaşları inci değil alev topudur Düştüğü yer yakar kömür eder kül eder Mahkumların sesi yanık olur yürek dağlar Mahkum olan pişmandır Önce suçu işler sonra düşünür Demir parmaklı var ardında yaşamaya Yaşamaya hayatın ailesi üzülür Son pişmanlık fayda etmez oysa Mahkum ağlasa da yalsa da Kara yazı yazılmıştır alına Sen ve beni kızım Dost toprak koparım Çakıtır görülmem Şiir yazarım Elini uzatma sakın Silah diye tutarım Girme ruhama Kafana sıkarım Çünkü ben Allah'ına kadar Yer baktırıyım Ayrılık dönüş olmayan nehir Yalnızlık yıkılmış bomboş bir şehir Kaç sevdakil oldu böyle kim bilir Gözyaşın bal diyor yıllar ise git Bu roman da biter belki birazdan Ne aşklar yıkıldı gururdan Nazdan ağlıyor besteler yine icazdan Şarkılar kal diyor, yıllar ise git Ne zaman sen gelsen aklıma Acı bir tebessüm gelip oturur dudaklarıma Notası kırılmış melodilerin Kuruk sesi geliyor kulaklarıma Bir kuş düşüyor daldaki yuvasında Çırpınarak sıcak ve Ne zaman seni düşünsem Ne zaman sen gelsen aklıma Kaldıramayacağım bir ağırlık çekiyor yapraklarıma Umutlara taş basıyor Yokluğun kar Henüz tomurcuk umutlarıma Her gün ayak dolaşan Dost akraba tanımayan, yalnız senin için yaşayan, aşırı bir serseriyim. Yer yurdu belirsiz, yaşıyorum ümitsiz. Mekan etmiş meyhane çaresiz, her gün içen bir serseriyim. Nerede akşam orada sabah ederim, yar yüzünden bir gün ölür giderim. Şansa kadere isyan ederim, günahkar bir serseriyim. Kim sever bu serseriyi? Bir yuva kursa olmaz geleceği Kim ister böyle çaresizliği Talihsiz bir serseri Aramam hayatın cilvesini bana ne Benim gönlüm serseri ise kimene? ne Gezeri meyhane kumarhane Bilmezsin güzelim serserilik ne şahane Ey güzel kız silo gözündeki karanlık eseri Karşındaki serseri, senin gibi bir kızın eseri. Gün var çilet yarası, cebinde yok şarap parası. Bunların hepsi alın yazısı ve güzelim. Haydi durma, Haydi daha, durma fazla git. daha fazla git. Artık Hadi at, git. at, o, imzayı, at o, o imzayı o deftere. Salma, salma beni daha salma fazla kederlere üzünlere Kederler Gücüm yok artık, gücüm yok ne artık. seni ne de Güzün bir başkasını sevmem.